Çok derin detaylara girmeden sevgili dostlarımızın merak ettiği 55UA9090 ve 65UA9090 modeller ile ilgili biraz teknik özellikler anlamında bilgi paylaşacağım sizlere. Sevgili İlteriş kardeşimle bu konuyu kendi aramızda görüştük. Bu televizyondan bir adet 55 inç olanından sipariş edip incelesek mi acaba? Çünkü bizim incelemelerimiz farklı oluyor biliyorsunuz. Yani normal şartlarda biz kağıt üzeri veriler ile insanları belli bir ürüne yönlendirmekten hoşlanmıyoruz. Biz ürünü kendimiz satın almak, o ürünü sökmek, içerisinde ne kullanıldığını görmek ve kendi kullanıcı deneyimlerimiz ile birlikte sizlerle bilgi paylaşmaktan daha çok keyif alıyoruz ki aslında doğru olanı da bu. Fakat maddi olanaklar bütün ürünleri satın almaya el vermediğinden dolayı ne yazık ki bunu çok zenginleştiremiyoruz. Fakat UA9090 modelini özel kılan ne? Vestel ailesinde ilk defa kullanılacak olan MB185 anakart ile üretilmiş olması. Daha fare doğurdu diyebiliriz bu videonun sonunda. Neden? Bugüne kadar üretilen anakartlarda sevgili Alaaddin abiyle birlikte en çok eleştirdiğimiz konulardan biri neydi? Hani şu 1.5 GB RAM bellek ile üretilmiş ürünlerdi. 1.5 8, 8 1.5 diye dalga geçiyorduk biz hatta. Hani bu anakartta bize ne verdi diyecek olursanız 2'ye 16 verdi diyebiliriz en azından. Şimdi daha önceki televizyon teknik özellikler videolarında da sizlere aktarmıştım hatırlarsanız. Belli başlı üreticilerle ben görüşmeler yaptığımda üreticiler, mühendislerimiz incelemeleri yaptıklarında 1.5 GB RAM belleğin bu ürünün bütün özelliklerini yerine getirebilmesi için yeterli olduğuna kanaat getirdiler. Biz de bu doğrultuda ilerliyoruz dediler. 8 GB ROM bellek içinde veya dahili depolama alanı içinde yine aynı detayı paylaşıyor olsalar da aynı özelliklerde ürünleri kullanan birisi olarak aslında biz bunlara çok da katılamıyoruz ne yazık ki. Dolayısıyla birçok üreticide bu bellek oranları 3'e 16, 3'e 32, bazı ürünlerde 120'ye varana kadar depolama alanları da görebiliyorken yani MB185 anakartta 2'ye 16 biraz hayal kırıklığı oldu mu derseniz yani oldu. Ancak aslında bu MB185 anakart MB170 ailesinin bir devamı. MB170, MB171 sınıfından geliyor.
Yani Android tabanlı bir anakart. Dolayısıyla yani onun bir tık daha gelişmiş hali şeklinde değerlendirebiliriz ki normalde MB170'leri ben yanlış hatırlamıyorsam HDMI portları 4 adetti. HDMI 4 USB 3 porta sahipti. Bu üründe mesela HDMI 3 USB 2 porta sahip. Belki MB170'te USB orada da 2 adet olabilir. O konudan çok emin değilim ancak çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Bu arada tabii ki bu portlar maalesef hala 2.0 destekli portlar, ona yapabilecek bir şey yok. Şimdi bir hayal kırıklığımız MB185 anakartın RAM, ROM bellek oranları ile ilgili olmakla birlikte ne yazık ki diğer bir hayal kırıklığımız, kısmen hayal kırıklığı diyebilirim. Panel üreticisi olarak Beijing Optoelectronics dediğimiz BOE Display'i tercih etmiş olmaları. Ben başlık bölümünde de sizlere hem 55 hem de 65 inç olarak diye belirtmemin sebebini zaten finalde anlayacaksınız. Aslında ekran boyutu ve minik bir iki detay dışında aralarında bir fark yok. Dolayısıyla UA9090 ailesi diyeceğim bu iki ürün içinde kısmen bir hayal kırıklığı diyebilirim. Hem anakartın RAM, ROM belleği hem de panel üreticisi anlamında. Şöyle detaylarda kendime aldığım notlarda da size söyleyeceğim. 55 inç bir panel için 6 adet chip on film kullanılmış olması BOE Display'de o bir tık hayal kırıklığı oluşturuyor. Ancak ilginç bazı detaylar da var. Şimdi şöyle notlarımdan ilerleyecek olursak 55UA9090 MB185 Android tabanlı anakart demişim. 2 GB RAM bellek, 16 GB da dahili depolama alanı olarak bu ürün bizlere sunulmuş. Aslında Vestel'in uluslararası diye geçen bazı internet sitelerinde bu ürünler Elite UHD diye geçiyor. Yani kendilerince anladığım kadarıyla hani bu da bizim premium sınıfımız gibi bir şey demişler ancak ya şu Vestel yönetimine ne desek de rica etsek bilmiyorum, artık şöyle 100 Hz destekli, yani 120 Hz destekli, hiç olmazsa HDMI 2.1 destekli bir anakart, bir ürün ne zaman göreceğiz? İşte o zaman biz ona premium bir üretim diyebiliriz. İşte o zaman ya bu da Vestel'in amiral gemisi kardeşim diyebiliriz. Ben TCL'in C725 modelini kağıt üstü veri olarak incelediğimde sizlere gayet tatminkar olacağına dair bilgiler vermiştim. Ki kullanıcıların tabii o Daha önce yayınladığım videolarda da söyledim. Çok ilginçtir. C728 kullanıcılarının bir kısmı mükemmel derken öbür kısmı bu ne biçim televizyon diyebiliyor. Orada da bir enteresanlık var. Fakat hiç olmazsa Vestel'de amiral sınıfında biz de bir ürün olsun. 100 Hz, 120 Hz panel destekli bir ürün olsun istiyoruz. Şimdi bu ürün Android anakart 2.16 demiştik. 3 HDMI, 2 USB, bunlar 2.0 destekli. Ethernet ve Optic Out gibi port destekleri olan bir ürün. 2 x 12 Watt speaker box artı woofer box var. Bizim tavsiye forumunda sevgili dostumuz bu üründen sipariş verdiğini ve kafasının karıştığını, çünkü bazı sitelerde dahili subwoofer'ın var olduğunu, bazılarında olmadığını yazdığını söylüyor. Neden kafa karışıklığı olduğunu söyleyeyim. Var da yok ama var da nasıl var falan şeklinde hemen söyleyeyim. Dahili woofer, çakma woofer diyeceğimiz bir uygulama var. Internal subwoofer dediğimiz dahili subwoofer bu üründe yok. Ancak woofer box diye bir şey var. Nedir bu? Normalde hatırlayın, eski tip hoparlörler hep açıktaydı Vestel ürünlerde. Dolayısıyla da kasa içerisinde ciddi bir vibrasyon sesi oluyordu ve bir teneke sesi gibi geliyordu. Yani bir dünya eleştirimiz neticesinde hiç olmazsa nihayetinde bir speaker box yaptılar. Yani bu hoparlörleri bir kutu içerisine aldılar. Bu hakikaten faydalı sonuçlar verdi. Şimdi onlara ilaveten LG, Philips gibi televizyonlarda, üst segment televizyonlarda da bu woofer box denilen şey var. Ancak onun içinde hiç olmazsa hakikaten bir hoparlör var. Dostumuzun kafa karışıklığı da gayet normal. Şimdi aslında sevgili İlteriş'i ve beni daha iyi anlayabiliyor olmanız lazım. Neden bizler ürünleri direkt olarak kendimiz inceleyip sizlere bilgi paylaşmak istiyoruz veya neden firmaların bizlere gerçek derin teknik bilgi paylaşmasını istiyoruz? İşte bu yüzden ben bizim ülkemizde veri paylaşan birçok siteye bakıyorum ki benim yıllarım bu sitelere hatalı bilgi girmişsiniz, doğrusu bu diye düzeltme yazıları yollamamla geçti diyebilirim. Hakikaten alışılmış bilgiler veya bilgiyi bulamıyorlarsa olsa olsa budur canım, öncekilerde de buydu çünkü şeklinde bir yaklaşım ile bilgi paylaştıklarına da ne yazık ki defalarca şahit olduk. DTS Virtual X ve Atmos desteği yine ses olarak not aldığım özelliklerden birisi.
YouTube, Netflix, Amazon Prime Video gibi detaylar yine bu ürün özelinde ki o detaylara çok da girmiyorum. Videoyu da çok fazla uzun yapmaya niyetim yok. Çünkü bu ürünü sipariş verdiğimizde daha detaylı gerçek bir inceleme videosu sizlere paylaşırız. Bu ürün yeni çıktığı için hiç bilgi yok. En azından size bir referans olabilmesi adına bu videoyu çekme gereği duydum. Peki girişte televizyonun kısmen hayal kırıklığı gibi olduğunu ancak ilginç detaylar olduğunu da söylemiştim. Bakın o ilginç detaylardan birisi şu. Şu ana kadar anakart ve ses ile ilgili olan bölümleri paylaştık ancak benim en çok üstünde durduğum konulardan birisi görüntüleme teknolojileri ve panel üreticisi, panelin özellikleri biliyorsunuz. Bu üründe HDR, HDR Plus, Dolby Vision, Wide Color Gamut, Pixellence Pro özelliklerinin yanı sıra aynı zamanda Fake Refresh Rate değerinin de 3000 Hz olduğunu görüyoruz. Ben 3000 Hz Fake Refresh Rate değerini MB180E anakartlı önceden bu ürünü mutlaka alın dediğim bir Vestel modeli vardı ki o ürün maalesef ben yanlış alarm vermiştim. Benim de suçum değildi. İç piyasaya verilmedi o ürün. MB180E anakartlı o ürün ne yazık ki ithal olarak multi platform ürünleri adı altında dışarıya ihraç edilmişti. O ürünler maalesef bizim tüketicilerimize sunulmamıştı. 3000 Hz'i orada bir görmüştüm. Onun haricinde 2800 Hz'e kadar çıkmıştı. Eğer az önce söylediğimi saymazsak öyle Vestel'de çok da 3000 Hz fake refresh rate destekli bir ürün olmadığını söyleyebilirim. Bakın bir görüntüleme teknolojisinde kullanılabilecek olan yazılım destekleri veya donanımın sağlayabileceği özellikler içerisinde zaten bu ürün biliyorsunuz kuantum renk paleti destekli olarak sizlere lanse ediliyor. Dolayısıyla kullanabilecekleri ne varsa kullanmışlar. Bu kadar özelliğin bir modelde hepsinin bir arada olduğunu kolay kolay görmüyoruz. Biliyorsunuz HDR, HDR Plus, Dolby Vision, Wide Color Gamut, Pixellence Pro ve aynı zamanda 3000 Hz Fake Refresh Rate değeri Direct LED olarak bizlere sunulmuş. Peki panel üreticisi nedir? Panel üreticisini söylemiştik, Boe Display diye. Neden panelde kısmen de olsa bir hayal kırıklığım olduğunu söyleyeyim. Birincisi G to G yani Gray to Gray değeri oldukça yüksek geliyor bana, 8 milisaniye böyle bir ürün için. Ya bugüne kadar ben 8 milisaniye ilk defa söylemedim. Ancak böyle bir ürün için bana yüksek geliyor. Bir. İkincisi de Neydi onun açılımı ya? Advanced Dimming Switch miydi? Hani şu IPS'e in-plane switch diyoruz ya. Bu da ADS tabanlı bir panel. Dolayısıyla yine IPS'in yapı tipinde bir panel oluyor. Yine dolayısıyla kontrast oranı ne yazık ki düşük bir panel. Tipik kontrast oranı 1200 bölü 1 olarak geçiyor. Vertical Alignment dediğimiz VA panellerde biliyorsunuz bu oranlar 4000 bölü 1, 5000 bölü 1, hatta kaliteli bazı AU panellerde 6000 bölü 1 seviyesine kadar çıkıyor. Elbette ki yazılımsal varyasyonlar ile bu 1200 bölü 1 tipik olan kontrast oranı aslında işte neredeyse milyon bölü 1'e kadar çıkartılabiliyor. Kaldı ki bu kuantum renk paleti denilen teknoloji sayesinde özellikle bu kontrast oranı bizde siyahlar için çok önemli biliyorsunuz. Dolayısıyla bu üründe zengin bir siyah yakalanabileceğine inanıyorum. Ancak burada daha önce tabii bu 55 inç için devam ediyorum. Birazdan alternatif bir detay da aktaracağım sizlere. Hatta ben bunu bitireyim. Daha sonra o hani tedirgin olduğum konuları da size izah edeyim. 1200 bölü 1 tipik kontrast oranı, 8 milisaniye G2G değeri ve ne yazık ki %1 anti-glare oranı, yani yok. Yok yani bir şey yansıtmasın veya kanka biraz az yansıtsın en azından anlamında hiçbir mücadele yok. İlginç olanı söyleyeyim size. Sevgili Mahmut Sami Özdemir dostumuz ile arada sohbet ederiz. Ya bugün sabahtı ya yanılmıyorsam dün, bugün sabahtı galiba. TCL'in 98 inç ürün incelemesini yollamış bana. İlk dikkatimi çeken konulardan birisi şu olmuştu. Hala glare panel kullanıyor adamlar. Çünkü o inceleme videosunu izlediğimde vatandaşın evinin televizyonun karşısında kalan merdivenleri, kurduğu kameraları, evin mobilyaları, parkeleri, parkesinin cilasına varana kadar bildiğiniz ayna gibi her şeyi gördüm. Çünkü ürünü henüz daha çalıştırmamışlardı, açık vaziyetteydi. Ne yazık ki anti-glare oranı neredeyse sıfır, yani %1 diyeceğimiz bir panel ile kullanılmış. Kaldı ki ben canlı canlı kendi evimde yaptığım testlerde, hatta size ilginç bir detay vereyim. Bu modelin 65UA9090 olan bu modelin üretiminde kullanılan panelin aynısını Mehmet Atmaca Elektronik WebOS işletim sistemli 65OV 65500 modelinde kullanmıştı. İşte o modelin üretiminde kullanılan panelde bu sonucu görmüştük.
Alttaki benim kendi televizyonum 55KU7500 mat panel bir televizyon. Üstteki de glare panel bir televizyon, yani 65 UA9090 modelde kullanılan panel işte bu panel. Yani siz 65 UA9090 bir televizyon satın aldığınızda işte bu yan etkilerle ne yazık ki karşılaşacaksınız. 55 UA9090 için de yine aynı durum geçerli. Anti-glare oranı oldukça başarısız diyebilirim. Sert katman 3H diye geçiyor. Yapı tipini söylemiştik. 1,07 milyar yani 1 milyar 70 milyon renk desteği verebiliyor. 8 bit artı High FRC yani 10 bit bir panel. Donanımsal yenileme hızımız 60 Hz. Zaten eleştirmiştik Vestel ne zaman bize 120 Hz destekli bir panel verecek diye. Fake refresh rate değerimiz 3000 Hz olsa da donanımsal yenileme hızımızın 60 Hz olduğunu söylemek lazım. Evet, girişte de söylemiştim. İşte 55 inç bir panelde bizler 12 adet chip on film görmeye bu kadar alışmışken bu üründe 6 adet chip on film olması yine ne yazık ki çipler üzerine binecek yükün normalden fazla olacağından dolayı aslında panel ömrünün çok da uzun olmayacağı yönünde bizi kötü senaryolara sevk ediyor. Ha Adem Helvacı, televizyonun ömrü ne kadar ki panelin ömrü ne kadar olsun derseniz orada da sonuna kadar haklısınız. sRGB oranı %96, NTSC oranı %73, Adobe RGB oranı %75, 80 ppi ve Direct LED bir televizyon olduğunu söylemiştim. Peki bütün bunlar 55 UA9090 için, MB185 anakartlı televizyon için anlattıklarımdı. Gelelim 65'e. 65'i 30 saniyede size özetleyebilirim. 55'in aynısı, sadece panelde 6 yerine 12 adet chip on film var. Aynı zamanda da sRGB oranı %96 değil %99. Bitti. İşte size 55 UA9090 ile 65 UA9090 arasındaki fark. Bunda sesli komut özellikli kumanda falan mevcut. Zaten Android detaylarına çok fazla girmiyorum biliyorsunuz. Bu tarz konuları genellikle inceleme videolarımızda ele alıyoruz. Ben sizlere elimden geldiğince bu ürün ile ilgili bir referans noktanız olsun. Bu ürünü satın aldığında sizlere neleri verebilir, neleri veremez kısmına odaklanabilmeniz için yardımcı olmak amacıyla bu videoyu çektim. Ürünlerinizi teslim aldığınızda sizden tek ricam şu: lütfen panel homojen testini yapmayı ihmal etmeyin.
Sevgili servis teknisyen dostlarımız evden çıkmadan, yani siz montaj formuna gördüm, beğendim, her şey harika, mükemmel, atıyorum imzamı deyip imzayı atmadan evvel panel homojen testinizi yapın. Öncelikle tekrar ve tekrar söylüyorum, ben ölü piksel konularına takılı kalmıyorum. Özellikle Ultra HD panellerde ölü pikseli görmek istemeniz gerekir her şeyden evvel. Ancak yani yan yana iki tane piksel bitişik ölmüştür de o kendini çok belli ediyordur, o ayrı konu. Bakın ölü pikselden çok daha ciddi bir derdimiz var bizim. O da ne yazık ki clouding ve light leak dediğimiz, yani bulutlanma ve ışık sızması problemleri, özellikle siyah ekranda. Bakın üreticiler ve satıcılar ısrarla şu noktaya yoğunlaşıyorlar. Abi bunlar koşarken belli olmuyor şeklinde saçma bir mantığa bürünüyorlar. Neden? Beyefendi siz ama şimdi bu problemi görebilmemiz için perdeleri kapattınız. Bu özel karartılmış alan oluyor ve kriter harici oluyor. Ya kardeşim ne yapayım ben şimdi, 24 saat gündüz mü olsun? Gece olmuyor mu hiç? Biz ışıklarımızı kapatıp televizyon seyredemiyor muyuz? Yani böyle saçma bir kriter olabilir mi? Dolayısıyla özel karartılmış alan diye bir şey yok. Kardeşim ben akşam ışığımı kapatıp hoş bir ambiyans içerisinde, loş bir ortamda ne bileyim bir dizi izlemek istiyorum, film izlemek istiyorum. Onun karanlık sahnelerinde birazdan fırtına patlayacak, gök gürültülü sağanak yağmur başlayacak hissi verecek böyle siyah alanlar, abuk subuk ışık sızmaları istemiyorum diyebilecek kadar özgür olduğunuzu unutmayın. Bu tarz montajlarda lütfen montajı onaylamayın. Bu arada televizyonu bu tarz durumlarda alıp gitmek isteyen servisler oluyor. Hayır dostlar, o ürün orada kalsın. Siz ürünü kullanmaya devam edin. Çünkü onların bir onay süreci var. Siz değişim talebinizi dile getireceksiniz. Siz değişim talebinizi ilettikten sonra onlar teknik müdürlüğe, teknik müdürlük bilmem ne, onlar bizi ilgilendiren taraflar değil. Ürünün yenisi sizin evinize getirilir, kurulur. Problem ortadan kalkar, eskisini alırlar götürürler. Olay bu kadar basit. Bunlara dikkat etmenizi rica ediyorum. Atladığım şeyler mutlaka vardır. Detaylara çok girmek istemediğim halde 20 dakikayı geçmişim. Yorumlarda görüşürüz. Hoşçakalın.